Buna bir açıklık, yani acaba bize hakaret mi var burada? Hocamız ne diyor diyorlar. Yani burada yani
Efendim biliyorsunuz şimdi bütün bu bilimler nerede kalmış? Ben Rusya'da da 15 yıl Birleşmiş Milletler'de devlet adına görev yaptım. Üniversiteler ve eğitim sorumlusuydum.
evet.
Aynı oyun orada oldu. Şimdi orada ne oldu? Bütün bir 100-120 yıldır Kirilce yazılan bir şeyler bir günde Türkçe'ye çevrildi orada. Bütün bilim eserleri Kirilce olduğu için oradaki insanlar hiç eski kitapları, aslında onlar için de o eskimez kitaptı.
Siz burada Atatürk'ü kastetmiyorsunuz değil mi?
Hayır efendim, yani şimdi hayır Atatürk, yani biz Cumhuriyet çocuğuyuz biliyorsunuz.
Yani çünkü anlaşılsın diye ben de soruyorum.
Yani biz Cumhuriyeti, birinci Cumhuriyeti kabul ediyoruz biz.
Evet.
Ama sonraki Mustafa Kemal'den sonraki dönemdeki bu olan sıkıntıları ve bu ülkede istibdat rejimlerini atalarımız yaşadı. Biz bunları dinledik bu ülkede. Tek parti döneminin yaşandığı bir buradan söylemek istiyorum. Bir İsmet İnönü döneminde, işte bir İnönü döneminde 1935, 36, 37'lere kadar olan süreçten sonraki dönemlerdeki sıkıntıları burada söylemek istiyorum. Bakın, acaba şu yapılamaz mıydı? Biz neden bugün bu mesela İngilizce öğreniyoruz değil mi? Fransızca öğreniyoruz, Almanca öğreniyoruz. Mesela bir Osmanlıca bir seçmeli ders olarak konulsaydı da bu Necip millet, bu İbn Sina'ların, Farabilerin, efendime söyleyeyim işte bugüne kadar Türk İslam alimlerinin ilimlerini de biz öğrenebilseydik de babamızın, dedemizin kabir taşını okusaydık iyi olmaz mıydı Hasan Bey?
Osmanlı'daki ilim adamlarının ilimlerini alabilsek. Evet. Evet. Yok, açıklık getirdiniz.
Ben bunu söylemek istiyorum.
Evet. Evet.
İşte bir günde cahil kaldık. Keşke bunun yanına bu bir gün biz Osmanlıca nedir bugün? Türkçe yazılıyor biliyorsunuz. Yani okunuşu öyledir yani.
Evet.
Ben doktora da 2 dersten Osmanlıca gördüm. Ben bunu biliyorum ama bu insanımız da bilseydi de ben şimdi bütün bu kitapları çevirttirmeye çalışıyorum. Zeytinburnu Belediyesi kitap çevirdi. İşte bu kitap eskimez kitapları çeviriyor. Neden çevirelim? Bugün biz Fas'tan Cezayir'e, Adriyatik'ten Çin Seddi'ne kadar Osmanlıca konuşsaydık, Türkçe konuşsaydık anlaşabilmez miydik?
Evet.
Yani bu açıklık, bu su çok, hamur çok su götürür. Bu konuda isterseniz bir program yapalım.
Hay hay.
Ülkede planlı bir çalışma, planlı bir tahribat vardır. Bakın, bugün bu bize bu dayattırılmaktadır. Bunu söylemek istiyorum.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Ben hemen izleyicilerimizin gerçekten kısa mesajda hakikaten çok sizi araştırmışlar. Derin mesajları var. Foton çağı, foton kuşağı demişsiniz. Bu 2012 ile ilgili bir vurgunuz vardı. Biraz buna değinelim mi? Bu foton çağı, foton kuşağı nedir?
İşte insanlar, Hasan Bey bakın şimdi biz bu konuştuklarımızı Türkiye'de birileri konuşmuyor. Yani bu fonu, bunu bilen biri yok. Bunu ölçen biri yok.
Elden çıkan akan enerjiyi buraya koyduğunuz zaman migreni çözen, anlatan bir bilim olmamış bugüne kadar. Elmanın aurasını kimse ölçmemiş. Elinizdeki enerjiyi kimse ölçmemiş. Arabanın kapısını tuttu mu şak diye çarpmasının sebebi nedir? Bunu insanlar bilmiyorlar. İşte bizim konferanslarımızı sırtına yaslanmadan bu millet niye 3,5 saat dinliyor? Biz farklı şeyler söylüyoruz. Söylemiyoruz sadece. Ne yapıyoruz? Her söylediğimizi ekranda inşallah böyle bir program yaparız. O ekranda ben gösterdiğim an o insanlar olur. İşte igloroterapi ekranda görüyor insanlar.
Evet.
Yani biz artık bu dönem geçti. Noktalarla ben judo, tekvando ikinci dan shiatsu hocasıyım. Bakın.
Evet.
Şimdi elinizle bir noktaya dokunduğunuzda sizin baş ağrınızı gidermek mümkün. Adet düzensizliklerinizi düzeltmek mümkün. Kalın bağırsak akışınızı düzenlemek mümkün. Bunlar varken neden biz bunları öğrenmiyoruz? Neden öğretilmiyor? Neden Ahmet Maranki'nin bu kitapları spor akademilerinde ders kitabı, yardımcı ders kitabı olarak okutuluyor? Neden bu bilimler yok? Neden bir profilaktik masaj yok? Benim Hollanda'da enstitüm var. Kültürel Sağlık Eğitim Araştırma Enstitüsü'nün başkanıyım. Türkiye Hollanda Sağlık Vakfı'nın genel başkanıyım. Dünya Bilim ve Buluş Adamları Derneği'nin genel sekreteriyim. Ama bizim kimsenin haberi yok bundan. Neden? Çünkü Ahmet adımız Johnny değil. Ama biz adımızı değiştirmeyeceğiz Hasan Bey. Ahmet olarak bu ülkeye hizmet etmeye ahd ettik. Ben 74-78 üniversite mezunuyum. Ben bu ülkede dönen oyunları çok iyi biliyorum. Ben bu ülkede ifadeler verdim, sıkıntılar çektim, sopa yedim. Eşim yönünden çok büyük sıkıntılara düştüm. Benim eşim başörtülü. Ama bu vatan, millet, bayraktan hiçbir zaman vazgeçmemiştir. Şimdikiler ne yapıyorlar? İşte bu din bizi nereye götürüyor? Bu anlaşılmaz din nedir? Bütün bunları bu milletin öğrenmesi lazım. İşte foton kuşağı dediğimiz kuşakta şu anda dünya, müjde veriyorum buradan, bir aydınlanmaya girmiştir. Astrolojik boyutta dünyamız, şu kitabın üstünde tarihler vardır. Bunlar tesadüf değildir değerli arkadaşlar. Burada 2005'ten başlayarak 2008, 2011, 2015, 2025'ler vardır. Bunlar çok çok önemli konulardır. Dünyamızda bakın 7 kat semadan dünyamıza büyük bir enerji akmakta. İlimle dünyamızı teknolojiyle aydınlatmaktadır. Burada bir mesaj verilmektedir. Sadece şu sayfanın izahı 36 sayfadır. Bununla ilgili teknolojik çok ciddi çalışmalarımız var. İşte foton kuşağı dünyamızda güneş patlamaları ve kozmozda hareket eden bir takım hareketler dünyamıza tesir etmektedir. Zaten Big Bang teorisini insanımız biliyor. Programlarımıza biz böyle başlıyoruz. O patlamayla büyük bir enerji yayılıyor. Bu bitkileri ve hayvanları etkiliyor.
İşte küresel ısınmalar, bitkilerin değişmesi, iklimlerin değişmesi, yağmurların, gecenin, gündüzün sıkıntılar oluşması, bütün sebebi bunlar. Bunlar, bu kainat belli bir nizam, mizan ve intizam içinde yaratılmıştır. Programlıdır. Günü geldiğinde yaratıcı bu programlarını hayata geçirmektedir. İşte foton kuşağı dediğimiz ışık, bu enerji, bu patlamalarla hücrelerimize tesir ederek düşünce noktalarımızı değiştirmektedir. Zaten işte o bir takım güç sahipleri de bu dalgaları zaten minimum bulmuşlardır. Efendim bu ayı keşfetmek değil Hasan Bey. Şu insanımıza şunu söylemek istiyorum. Efendim bu dalgalarla bu olur mu? Benim Necip milletim. Evinize bir sivrisinek konucusu alıyorsunuz değil mi? 15-20 milyona. Takıyorsunuz fişe ve evinize sinek girmiyor değil mi? Fareler seralardan kaçıyor. Neden? İşte dalga boyundan. İşte bu dalga boylarıyla bu insanlar etkilenmektedir. Bununla ilgili tedaviler vardır. Biz de şu anda bel fıtığı, boyun fıtığı gibi pek çok olumsuz hastalıkları, viral enfeksiyonları, bakterileri yine bu metotlarla öldürebilme yeteneğimiz var. Kimin yok? Bu ülkede üniversiteler bunu araştırmıyor. Teknik üniversiteler, TÜBİTAK bu bilimlere kapalı olmuş. Johnny üretecek, ona lisans alıp bu ülkede satacak. Hayır, ben bunu üretmeyeceğim. Bu ülkede ısırganımı ekeceğim. Üreticime 20 milyon 200 bin liralık bu ülkede buğday ektirilmemeli Hasan Bey. 200 bin liralık buğdayla bir fantom alıyoruz. O da her nedense 2 yılda bir düşüyor. Bizim bütün buğday üretimimiz boşa gidiyor. Ya 30 milyonluk niye anason ekilmiyor? Küçücük İsrail ve Belçika bütün gelirini bitki yağlarından karşılıyor. Neden kapari ekilmiyor bu ülkede? Neden keten tohumu ekilmiyor da ithal ediyoruz? Bakın bugün biz. Bunlar çok önemli. Bu milletin aydınlatılması lazım. İşte foton kuşağında bütün bunlarla ilgili çok ciddi uyarılar Allah Celle Celaluhu tarafından belli bir nizam içinde bu ülkede ve dünyamızda çok değişik hareketler olmakta. Güneş ve ay tutulmaları dünyamızda neden 2012, neden 2015,
2012'de mi başlıyor tam olarak foton?
2008'de başlamıştır.
Bak girmişiz yani o dönem.
Aralık'ta girdik. Bir müjde vermek istiyorum diye başladım. Mesela Şubat'ın 7'sinde güneş tutuldu. Kimsenin haberi olmadı. Küçük geçti. Dünyamızda pek çok hadiseler oldu. 21'inde ay tutuldu. Neden Kur'an'da kusuf ve husuf namazı vardır? Hangi ilahiyatçı bunu araştırmış? Soruyorlar ilahiyatçılarımıza. Diyorlar ki efendim bu nedir? Depremle bilmem neyle ilgisi var mı? Efendim deprem profesörü zinhar yoktur diyor. Ya bir araştır, bir bak. Yani güneş dünyamıza bir enerji veriyor. Vermediği zaman acaba bu Şarj ve deşarjda bir eksiklik mi oluyor? Bu fotonlarda bir eksiklik mi oluyor? Enerji alımı, emilimi, enerji çağrışımı, bununla ilgili enerji dönüşümü kavramı bir değişikliğe mi uğruyor? Bunlar araştırılmış mı? Araştırılmamış. İşte bütün bunları etkilemekte 2011'de bakın dünyamızdan bir gezegen geçecek. 2012'de. Çok önemli. Bu gezegen 70-80 yılda bir dünyamıza yaklaşmaktadır. Ne verecek? Acaba bir AIDS'le, bakın Hasan Bey çok önemli bir şey söylüyorum. AIDS virüsüyle UFO dedikleri